Uzman Data'dan merhabalar, ben Deniz. Bu videomuzda Solana üzerinde hareketli ortalamaları ve Ichimoku indikatörünü kullanarak aynı zamanda bunun yanında ek indikatörlerin de birleşiminden yararlanarak bir trading stratejisi oluşturmaya çalışacağız ve bu stratejiyi kısa periyotta, yani otuz dakikada, e, çalıştıracağız. Bakalım strateji nasıl bir sonuç vermiş ve detaylarını, uygulamasını nasıl üreteceğiz, nasıl otomatize edeceğiz ve önceki videolarımızda da, e, şu anda Solana'da kullandığımız stratejinin aynısını, e, Cardano'da yapmıştık. Ona da bakacağız. Nasıl sonuç veriyor, nasıl gidiyor. Hep birlikte incelemiş olalım. Şimdi özetle strateji, s-, e, şöyle bakalım ilk tarihine. iki bin yirmi ikiden bu yana, e, yüzde yüz yetmiş bir bir kazanç sağlamış ve o zamanki altut, e, getirisi Sol ko-, e, coin'in, Solana'nın eksi yüzde otuz üçmüş. Şu anda tüm işlemlerin listesinde de şöyle bakacak olursak hızlıca en aşağıdan en yukarıya doğru, e, tüm trade'lere şöyle bakalım hızlıca. Bu şekilde alım satımları görüyorsunuz. E, kademeli kar alma indikatörü de var tabii ki bunun içinde. Yani karların toplamı zararlardan fazla, gördüğünüz gibi yüksek beş, e, eksi yüzde beş, eksi yüzde altı, eksi yüzde dört falan gidiyor burada. Diğer yüksek karları da görüyorsunuz. Çoğunlukla karlı kapanmış ve karlı trade'lerin büyüklüğü, e, zarar eden trade'lerden büyük. Son olarak ise yeni yılda bir alım yapmış iki bin yirmi dörtte. Bir gün sonra, e, kapatmış, tüm pozisyonlardan çıkış yapmış ve şu anda bir alım satım yok, açık işlem yok. Bu şekilde yüz yirmi beş trade gerçekleşmiş, yüzde yetmiş sekizi karlı kapanmış. Kazanç katsayısı da yaklaşık iki altmış beş, bu da iyi bir oran. Ortalama bir işlem ise yüzde yedi karla kapanmış ve, e, yüz sekiz mum gerçekleşmiş otuz dakikada. Yani, e, yüz, yüz sekiz tane, e, otuz dakikalık mum demek yaklaşık elli dört saat, e, gibi bir süre yapıyor. elli dört saatte bir yüzde yedi strateji bir kazanç sağlamış. Baktığımızda stratejinin direkt detaylarına inecek olursak şu şekilde bakalım. Burada hareketli ortalama indikatörü de hep videolarda bahsediyoruz. Şu an hızlı geçeceğim. yirmiye kırk hareketli ortalamasında yirmi hareketli ortalama kırkın üstüne geldiğinde, e, direkt, e, al koşulumuz gerçekleşmiş. Aynı şekilde ters olursa da sat koşulu. Bu hareketli ortalamanın üzerinde daha önceki videolarda gösteriyorduk. Bakabilirsiniz.
Aynı zamanda diyoruz ki fiyat iki yüz hareketli ortalamanın üzerindeyse al diyoruz. Değilse pozisyona girme. Burada da mor iki yüz hareketli ortalama grafiğin üstünden bakarız birazdan. Sonrasında diğer parametrelere, e, bakacak olursak burada incelediğimiz stokastik, e, osilatör, K çizgisi D çizgisinden büyükse al gibi, e, ekstra kullandığımız indikatörler de var. Ichimoku'da da burada yine alım koşullarında, e, siz tek tek bakabilirsiniz burada kendiniz alım ve satım koşullarında işaretlediğimiz, e, kısımlar. Fiyat Tenkan-sen'den büyükse al. Aynı şekilde fiyat, evet, e, pardon, e, Tenkan-sen büyük Kijun-sense al. Sonrasında yine al olarak fiyat, e, Kumo'dan büyükse al. Satış için ise işte çıkış olarak Tenkan-sen küçüktür Kijun-sense ve, e, Senko Span A küçük Span B ise çık, e, şeklinde burada da Ichimoku bulutlarını kullandık. Daha önceki videolarımızda detaylı anlatıyoruz. E, anlattık. Şimdi hepsine girip zaman kaybetmeyelim. E, burada başka yine süper trend al deyince al diyoruz. Birçok indikatörün, e, birleşimi. Relative Vigor Index al deyince al diyoruz. Aynı zamanda yine bir, e, çıkış koşulu ise bir tane kırmızı mum eğer, e, oluşursa sat diyoruz. Yani pozisyonu kapat. Tabii bir, bir tane çıkış koşulu yok. Bir sürü çıkış koşulunun birleşimi var. Tüm alım satım koşulları aynı anda gerçekleşirse aslında, e, pozisyondan çıkmış oluyor. Ve alır almaz eğer aldıktan sonra, e, bu diğer koşullar gerçekleşene kadar yüzde dört kar görürse ilk çeyreğini sat. Sonra yüzde iki, yüzde on iki pardon, e, kar görürse diğer çeyreği sat. Sonra üçüncü çeyrekte devam ederse yine yüzde yirmi kar görürse sat. Son parçayı da yüzde yirmi sekiz karla dörde bölüp elimizdeki malı parçalı bir şekilde, e, sat diyoruz. Eğer bunlar gerçekleşmezse üstte belirttiğimiz çıkış koşullarına göre artık stop ol demiş oluyoruz aslında bir bakıma. E, bu şekilde, e, strateji iki bin yirmi iki yılından itibaren gerçekleşmiş. iki bin yirmi yazmasına rağmen oraya kadar geri, geri gitmediği için iki bin yirmi ikiden veri çekiyor. Şimdi burada, e, aslında baktığımızda siz bunu, e, daha önceki videolarda A D A kodu içinde yapmıştık. Şimdi tekrar hızlıca bakacak olursak şöyle bir inceleyelim. A D A'da nasıl bir performans kes-, göstermişti Cardano'da. Orada da aynı şekilde iyi bir sonuç vermişti strateji ve alt tut oranını geçiyordu aslına bakacak olursanız. yüzde yüz on beş kazandırmış. Son işlemler bu şekilde.
Ee, burada ve al tut yüzde elli sekiz kayıp. Burada yüzde yüz on beş. Ee, bunu çok önce çektik bunun videosunu ve buradaki trade'ler bu şekilde devam ediyor. Ve buradaki performans da yine aynı şekilde doksan üç trade'de iyi bir sonuç vermiş. Kazanç katsayısı da iyi. Ee, şu anda da yine burada farklı bir coin'de denemiş olduk aynı strateji. İyi sonuç verdi. Demek ki strateji fena değil ee, diyebiliyoruz. Tabii garantisi yok. Her zaman süper çalışacak, kazanç sağlayacak diye bir kaidesi yok. Garantisi yok. Siz bunu daha da geliştirebilirsiniz kendiniz. Bu şekilde kaydettik. Burada stratejiyi kaydettikten sonra e, alarm ekle dediğimizde stratejiyi direkt burada alarmlara bağlamış oluyoruz. Böylelikle her alım satım sinyalinde bize ne yapmamız gerektiğini söylüyor, söylüyor. E, al veya sat diye e, bildirim geliyor stratejinin akışına göre buradan ya da şu kadarını sat şeklinde burada gördüğünüz gibi yirmi beş T, e, yirmi beş diyor. Yani yüzde yirmi beşini sat elindeki, e, pozisyonun diyor. T P bir yani ilk kar al seviyesini olarak elindeki malın çeyreğini sat diyor bana. Burada görüyorsunuz. Peki ben bunları atıyorum değişik saatlerde burada gördüğünüz gibi gece bir buçukta almış. İşte iki gün sonra on sekiz otuzda satmış. Sonra gece iki buçukta satış yapmış. Gecenin iki buçuğunda ben nasıl alarmı, e, işleyeyim diyecek olursanız orada da yine basit. Buradan size verdiğimiz metni, e, kopyalıyorsunuz. Bu kripto borsanıza bu mesaj metni iletiliyor. Böylelikle bilgisayar kapalı olsa bile uyurken otomatik alım satım, e, yapabiliyorsunuz. Bu da, e, kolay bulut tabanlı bir, e, algoritmik trade imkanı sağlıyor size. Bu şekilde TradingView üzerinden. Umarım faydalı olmuştur. Sorularınızı aşağıda belirtebilirsiniz bununla alakalı. Yine uzmandata strateji indikatörüne de aşağıdaki linkten, e, ulaşarak kendiniz de, e, bu stratejileri geriye dönük test edebilirsiniz, inceleyebilirsiniz, ücretsiz deneyebilirsiniz. Burada grafik üzerinde göstermek gerekirse, yani bu, e, gördüğünüz gibi yirmiye kırk hareketli ortalaması, yirmi sarı, e, burada sarı üstte ise, e, yirmi hareketli ortalama yani kırk hareketli ortalamanın üstünde geçtiği anda normalde buralar, e, trend olarak alım bölgesi, e, diye geçiyor. Şu son örnek olarak bakacak olursak yine fiyat iki yüz hareketli ortalamanın altında kalıyorsa almaydı strateji, yani pozisyona girme diyorduk. Gördüğünüz gibi düşmüş burada fiyatlar. Stratejinin nasıl çalıştığını görmek adına sizinle birlikte incelemeye çalışıyoruz. Ee, burada şöyle bakalım. Bir alım satım koşulunu birlikte inceleyelim. Nasıl gerçekleşmiş, neden? Tabii diğer koşullar da vardı ama Ee, burada şöyle ilk bakalım. Mesela yine burada dediğimiz gibi e, şöyle zoomlayalım. yirmi hareketli ortalama kırkın üstüne geçmiş. Kısa dönemde bir yükseliş trendidir diyoruz. Tabii böyle olunca aldık fiyatı böyle garanti çıkma şa-, e, ihtimal şeyi yok. yüzde yüz garanti çıkar diyemiyoruz ama büyük olasılıkla, e, çıkıyor. Yani backtest sonuçlarına göre istatistikleri paylaşıyoruz. Yoksa bunlar bir yasa değil yani böyle alınca illa çıkacak diye bir şey yok. E, fakat istatistiklerde başarı oranı yüksek diyebiliriz. Burada almış. E, sonrasında niye almış tabii? Burada mor da, e, iki yüz hareketli ortalamanın üzerinde olduğu için, e, fiyat aynı şekilde almış. Sonra ilk çeyrek karı satmış. Sonra yine burada kırılım gerçekleşince pozisyondan çıkmış. Tabii diğer indikatörler de var da kompleks bir strateji. Ben özetle grafik üstünde, e, size göstermeye çalıştım. E, iki, fiyatlar iki yüz hareketli ortalamanın altındaysa uzun dönemli bir düşüş trendi var diyebiliyoruz. Burada da gördüğünüz gibi mor iki yüz hareketli ortalamayı gösteriyor. iki yüz hareketli ortalamanın altında kaldığında normal long işlem açmıyor, e, sistem. Fakat burada gördüğünüz gibi iki yüz hareketli ortalamanın üzerine çıktığında fiyat ve yirmiye kırk hareketli ortalaması da yirmi hareketli ortalama kırkın üstüne ge-, e, kestiğinde direkt almış. Bu şekilde sonra yine düşünce kırınca çıkmış. Hızlı bir şekilde kısa dönemli trendleri değerlendiriyor strateji diyebiliriz. Umarım faydalı olmuştur. Bu örnek stratejileri, e, daha kolay sisteme, e, entegre olup kendi stratejilerinizi oluşturup geliştirebilmeniz adına sunuyoruz. Yoksa yatırım tavsiyesi, e, değildir. E, umarım, e, bu algoritmik işlemler, örnekler, e, bir sonraki videolar için, istekleriniz için örnek teşkil edebilmiştir. Merak ettiklerinizi yine yorumlarda paylaşırsınız. Bir sonraki videoda ona göre, e, merak ettiğiniz konularda backtest ve algoritmik, e, işlem stratejileri paylaşmaya çalışırız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Başarılı trade'ler.